Hangi kapıya? Onur Usta sen de, Fatih abi sen de. Ee, bizim şu anda tamir aletlerinde yaklaşık e, bir aydır bu hasat öncesi motorlarımızın tamiri başladı. Yaklaşık iki hafta daha süreceğini tahmin ediyoruz. Ee, şu anda fındık hasat öncesi temizliklerini falan yapıyorlar tarlada. İşte bu dal budama testereleri olsun, akülü testereler, tırpan motorları. Hani e, köyle hitap ediyoruz ve köylü de yoğun bir şekilde devam ediyor hasat hazırlığına diyelim. Kabaca iki hafta daha süreceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki bölge bölgede değişiyor. Yukarılar biraz daha geç oluyor. Tabii hafifleme oluyor. Ondan sonra da e, tabii ki çiftçinin işi bitmiyor. Hasattan sonra tarla bakımı başlıyor. Bunda da e, ağaç testere motorlarımız devam ediyor. O zaman da testere tamirine geçiyoruz. Akülü ve benzinli. Şu anda genelde e, tırpan motorlarını, yani ot biçme motorlarını tamir ediyoruz. Bundan sonraki dönemde de fındık üfleme ve fındık toplama motorlarına geçeceğiz. E, hasattan sonra da ağaç motoru olarak devam edecek diye tahmin ediyoruz. Türkiye'nin şartları belli. Yeni motor almak e, çiftçi için gayet zor. Yani önceki dönemlere nazaran tamir daha ağırlıklı gidiyor. Yani kalifiye çalışacak ya da iyi bir motor almak isteyen biri yine on beş bin lirayla yirmi bin lira arasında e, gözden çıkartması gerekiyor ki e, elli bin liraya kadar da gidiyor bu rakam. Şu anda e, tırpan tabii ki. Çünkü hasat öncesi hazırlığı olduğu için tabii tırpan motorlarında şu an için öncelik var. Ama gelecek dönemde de üfleme ve toplama makinelerinde ağırlık bekliyoruz.
Beş tane boru var yapılı. Beş tane. Kaç tane makine var?
İnce malzeme. Ya bu
Abi bunu terse göndereceğiz. Hani ona göre.